Akrepler ve Yükselen Akrepler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bu haftayı yani dört on Kasım haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere küçük bir hatırlatmam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen kanalıma abone olun ve tüm görüş ve önerilerinizi de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hadi şimdi ekranımıza dönelim. Sevgili akrepler, evet ekranıma geldik. Şimdi sizlerle bu haftayı konuşacağız. Bu haftanın en önemli göstergesi pazartesi günü gerçekleşecek olan Mars'ın Aslan Burcu'na geçişi. Yaklaşık iki ay boyunca bu geçiş hayatınızda etkili olacak. Tabii ki Mars sizin onuncu evinizde hareket ediyor. onuncu evde hareket eden Mars güzel bir yerleşimle mesleğinizde gelecek hedefleriniz için harekete geçmek, mesleğinizde böyle bir aktif rol üstlenmek, girişimlerde bulunmak, bir işe başlamak şeklinde hayatınızda kendisini gösterebilir. Ee, aynı zamanda iradenizi ortaya koymak, daha otoriter bir figür olarak kendinizi göstermek şeklinde de gerçekleşecektir. Mesleki olarak bazı girişimlerde bulunmak, adımlar atmak, kendinizi e, böyle çok hedeflerinizi gerçekleştirmeye yönelik mücadelelerde bulunmak oldukça söz konusu olacaktır. Yani geleceğinizi inşa edecek planlamalarda bulunabilir. Bir şeyleri açığa çıkartmaya çalışabilirsiniz. Bu hafta sizin için oldukça güzel etkiler alanlardan birisiniz sevgili akrepler. Çünkü Güneş de Satürn ile bir üçgen açı gerçekleştiriyor. Bu üçgen açı ile birlikte sizin kendinize olan güveninizin ortaya çıkacak olduğu, daha böyle planlı, programlı, organize hareket edebilecek olduğunuz bir hafta geçirebilirsiniz. Daha sorumlu davranmak, kendinizi daha organize hissetmek, planlı olmak, yapmış olduğunuz planlarınızı özellikle kendinizle alakalı bazı kararlar alıp bu kararları somut hayata dökmek için de oldukça etkili bir açı bu arkadaşlar. Kısacası kendinizi daha disiplinli, sorumlu ve daha kararlı ve güçlü hissedebilirsiniz. Merkür'ün Kuzey Ay düğümüyle yapmış olduğu açıyı ise siz ikinci evinizden alıyorsunuz. Bu da maddi konularla alakalı bazı kararlar almak gündeminize gelebilir. Ee, ekonomik olarak kendinizi refaha ulaştırabilecek olan bazı şeyler öğrenebilirsiniz. Edindiğiniz bilgiler veya maddi konularda sizi ileriye taşıyabilecek olan görüşmeler, konuşmalar, kararlar içerisinde bulunabilirsiniz. Tabii e, bu haftanın e, şeyi hafta sonuna doğru, yani hafta sonu cumartesi günü gerçekleşecek olan Venüs Neptün karesi ise e, maddi konularda bazı e, Kayıplar, kaybedişler, belki bu bir fazla para harcama, gereksiz bir para harcama olarak da kendini gösterebilir. Alacak olduğunuz bir şeyi böyle çok ihtiyacınız varmış gibi hissederseniz birazcık otokontrollü olmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü alacak olduğunuz o şey veya verecek ol, alacak olduğunuz o şey size tam beklentilerinizi karşılayamayabilir veya eğer bir borç veriyorsanız da bu borcu e, o söylenen zamanda alamayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden o ekonomik konularda hayal kırıklıklarına açık bir etki. Yani bir şeylerin akışına kapılmamayı ben size tavsiye ediyorum. İdealize etmek durumu söz konusu çünkü. Benim sizlere söyleyecek olduklarım bu kadar sevgili akrepler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.